Şimdi çok dik girersen onun meyanı var.
La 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 la.
Mehmet abi bir saniye, bir saniye.
Çıkamaz.
Mehmet abi bir saniye.
La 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 la.
Bir saniye Mehmet abi.
La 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 la.
Mehmet abi. Mehmet abi. Bir Ufuk abi bir tanıtalım şimdi, izleyicilerimiz Ufuk abi tanımıyor. Onun bir şeyini yapalım, tanıtalım önce. Ufuk Bakır abimiz, arkadaşımız, dostumuz.
TRT Çukurova Radyosu'ndan sanatçı arkadaşımız.
Evet abi. Beni konuşturmaz sağ olsun. Artık söyledi TRT Çukurova Radyosu'ndan.
Kayda girmişiz bile.
<laughs> Arkadaşımız, dostumuz. Mehmet abinin şarkıları, türküleri çok sevdiğini bildiği için Mehmet abiye geldi biraz hem şarkı söylemek istedi, hem türkü söylemek istedi, hem düet yapmak istedi. Ricamızı da kırmadı. Videoya da izin verdi sağ olsun. Allah razı olsun.
Tamam mı?
<laughs> Tamam Mehmet abi.
Canım dediklerim canımı aldı. Gönül sarayımı yıkıp gittiler.
Umutsuz.
Umutsuz yaşantım onlardan kaldı. Beni bugünümden dünden ettiler.
Ama öncelik misafirin de, öncelik misafirin.
Beni bugünümden dünden ettiler.
Söylesin söylesin. Haykırsam dünyaya ettiklerini,
Yine anlatamam çektiklerimi. Evet.
haykırsam dünyaya ettiklerini,
Yine anlatamam çektiklerimi.
Tanrım zalim yapmış sevdiklerimi.
Tanrım da aldana aldana ömrümden oldum.
<laughs> Karıştırdım. <laughs>
Aldana aldana ömrümden oldum.
Beni bugünümden dünden ettiler.
Beni sevdiğime pişman ettiler.
Ha, öyle diyeceksin.